Ayanokoji, Beyaz Oda adı verilen ve insanları duygulardan soyutlayıp onları mükemmel birer strateji makinesi haline getirmeyi amaçlayan acımasız bir deneysel eğitim sisteminin bir ürünüdür. Bu odada geçen yıllar onu bir birey olarak şekillendirmekle kalmamış, aynı zamanda onu normal insani duygulardan ve sosyal bağlılıklardan uzaklaştırmıştır. Ancak bu duygusuz dış görünüşü gerçek kişiliğini açığa çıkarmak için bir perde işlevi görür. Beyaz Oda, Ayanokoji'nin duygusal derinliklerini bastırmayı öğrenmek zorunda kaldığı bir yer olmuştur. Orada bireyler yalnızca başarıya ve hedefe ulaşmaya odaklanmaları için eğitilir. İnsani zayıflık olarak görülen her türlü duygu zayıflık olarak kabul edilir ve bu yüzden ortadan kaldırılması istenir. Bu şartlar altında yetişen Ayanokoji, dışarıya karşı her zaman soğukkanlı, duygusuz ve hesapçı görünür. Olaylara ve insanlara karşı nötr yaklaşımı, onu karşı konulmaz bir şekilde manipülatif yapar. Çünkü duygularının rehberlik etmediği bir zihin, stratejik hamleler için ideal bir zemin sunar. Ancak bu, onun derinlerde bir insan olmayı tamamen bırakmış olduğu anlamına gelmez. Ayanokoji'nin dışarıya karşı sergilediği bu soğukkanlılık, içsel olarak onun insan ilişkilerinde daha büyük bir açlık hissetmesine neden olur. Duygularını bastırmış ve uzun süre kontrol altında tutmuş olması zaman zaman bir boşluk hissi yaratır. Gerçekten sevilmek, takdir edilmek ya da sadece birine güvenebilmek gibi insani duyguları deneyimleme arzusu bilinçaltında giderek büyüyen bir özlemdir. Bu özlemlerini bastırarak hayatta kalmış olsa da bir yandan da bu soğuk maskenin ardında normal bir hayat sürme arzusu gizlidir. Ayanokoji'nin gerçek kişiliği bu duygusal boşluk ile manipülatif zeka arasında gidip gelir. Bir yandan o, başkalarını manipüle ederek kontrol edebileceği bir dünya yaratmaya çalışırken, diğer yandan kendi iç dünyasında duygularını yeniden keşfetmeye yönelik bir yolculuk yapar. Bu yolculuk onun için çelişkilerle doludur. Beyaz Oda'da kazandığı analitik düşünce tarzı, duygusal bağlar kurmayı ve hissetmeyi zayıflık olarak tanımlarken, insanlarla etkileşim içinde olduğu her an bu zayıflıkla yüzleşmek zorunda kalır. Her ne kadar güçlü bir karakter olarak görünse de, gerçek kişiliği kırılgan bir denge üzerinde durur. Onun için zayıflık ve insanlık arasındaki ince çizgi yalnızca bir manipülasyon stratejisi değildir. Ayanokoji, başkalarının hislerini çözmede ve onları kendi çıkarları doğrultusunda yönlendirmede ustalaşmış olabilir, ancak bu beceri aynı zamanda onun kendini de sorgulamasına yol açar. Başkalarının duygusal zayıflıklarını fark ettikçe kendi içinde bastırdığı hislerin ne kadar derin olduğunu fark eder. Bir strateji ve hayatta kalma mekanizması olarak geliştiği bu analitik zihniyet aslında içsel bir kaosun ürünüdür. Ayanokoji'nin bu karmaşık kişiliği onun insan ilişkilerine yaklaşımını belirler.
Dışarıdan soğuk ve ilgisiz görünen bu genç adam, aslında kendi dünyasında derin bir yalnızlık hisseder. Kendine bile itiraf edemediği bu yalnızlık, onu insan ilişkilerinde uzak ve kontrollü tutar. Ayanokoji kendisini kimseye tam olarak açmaz. Çünkü bunu yaparsa, Beyaz Oda'da öğretilen tüm o duygusuzluk ve güç simülasyonunun yıkılacağından korkar. Bu korku, onu insanlarla arasına mesafe koymaya iter. O, herkesi birer satranç tahtasındaki piyonlar gibi görse de, aslında kendisinin de bu oyunun bir parçası olduğunu kabul etmek istemez. Ayanokoji'nin zihin dünyası, bir yandan duygulardan arındırılmış bir zekanın mükemmelliğine hayran kalırken, diğer yandan da insan olmanın kaçınılmaz zayıflıklarına derin bir özlem duyan bir kişinin savaş alanıdır. Bu savaş onun gerçek kişiliğini belirler. O, ne tam anlamıyla bir strateji makinesidir, ne de tamamen insani zayıflıklardan arınmış bir varlık. Onun içindeki bu ikilem ona derin bir içsel çatışma yaşatır. Beyaz Oda'nın öğrettikleri dış dünyada başarılı olmasını sağlasa da Ayanokoji'nin en büyük başarısı bir gün duygularıyla barışabilecek bir birey haline gelip gelemeyeceğidir. Sonuç olarak Kiyotaka Ayanokoji'nin gerçek kişiliği, yüzeyde görünen soğuk ve ilgisiz maskeden çok daha fazlasını barındırır. Beyaz Oda'da geçen yıllar onu analitik ve manipülatif bir birey haline getirmiş olsa da, bu yalnızca onun derinlerde gizlenen insani arzularının üzerine çekilmiş bir örtüdür. O, normal bir yaşam sürme, duygusal bağlar kurma ve bir birey olarak kabul görme arzusuyla dolu, fakat bu arzuların zayıflık olduğuna inandırılmış biridir. Ayanokoji'nin bu iki yönlü kişiliği, onun hayatta kalma stratejisi ile insan olma arzusu arasında sıkışıp kalmasına neden olur. Belki de onun en büyük savaşı bu içsel çatışmayı bir gün çözebilmek olacaktır.